Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız ve yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Sizler de öyle inşallah. Sevgili akrepler iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun sizin için. Evet, akrep burçları için kapattım. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar güzel bir haber alacaksınız. Tertemiz bir haber. Bu bir e, e, beklediğiniz bir sonuç, bir e, iş olabilir, bir sağlıkla ilgili olabilir. Yani güzel bir haber var. E, hemen yakın tarihte alacaksınız bu haberi. Dışarıdan gelecek bir haber de olabilir. Wow. <laughs> Bayağı böyle açtım. Ya böyle arka arkaya böyle güzel haberler, güzel e, para, yani paralar, yani çok büyük paralar değil ama irili ufaklı bir sürü para ya da güzel duyacağınız haberler var. Hayatınızda bir takım şeyler değişiyor. Yani hani böyle şeytanın bacağını kırmak denilen şey var ya, bir şey yapacaksınız, arka arkaya arka arkaya böyle paralar kazanacaksınız ya da arka arkaya güzel haberler alacaksınız ya da teklifler alacaksınız. Bu arada e, bir kavuşma durumunuz var. E, ya da işte haneden birisi uzağa gittiyse o kişinin dönme ihtimali var veya siz o kişinin yanına geleceksiniz. Güzel bir e, durum varmış gibi. E, içsel olarak bazı sıkıntılarınız, e, kuşkularınız, kuruntularınız var. E, bir şeyleri kafaya takıyor olabilirsiniz. E, evet, bolluk bereket geliyor sevgili akrepler. Yani e, uğraştığınız ama uğraştığınız tabii hani böyle oturup beklediğiniz değil. Uğraştığınız, çaba harcadığınız bir konuyla ilgili güzel kısmetler var. Yani böyle nasıl söyleyeyim, arka arkaya arka arkaya böyle yani bir açılacak, hani pir açılacak. Atıyorum, e, örnek veriyorum. Bir şey satıyorsunuz, iş yeriniz var ya da internet internetten yapıyorsunuz. Bir şey satıyorsunuz, yaptınız el emeği falan, örnek veriyorum sadece. Birisi alacak, o sonra o onu öğrenecek, arkasından müşterileriniz böyle çoğalacak, böyle gibi düşünün. E, hayatınızı başarılarla ilgili bir bolluk, bereket, çoğalma, maddi anlamda güç, kuvvet var. E, destekleniyorsunuz böyle, yani böyle birilerinin, e, birileri sizi fark edecek ve sizin yolunuzu açacak ya da size para kazandıracak olan birileri var. Özellikle bir kişi var, bu bir erkek, güçlü, kuvvetli, koruyucu, kollayıcı ve destek sağlayan bir erkek, babacan bir erkek. Bu kişiden destek alacaksınız. Yani e, birileri sizi keşfedecek, birileri sizin farkınıza varacak. Böyle güzel şeyler var. Yeter ki karamsarlık yapmayın, motivasyonunuzu da düşürmeyin. Bir de eskiye takılı kalmayın sevgili akrepler.
Güzel gelişmeler var. Ee, bir tarafta böyle bir silik bir düşmanınız var sanki, böyle bir pusuda gibi ama böyle kendine hayrı yok, silik bir tip. Ee, hani ateş olsa cürmü kadar yer yakar gibi bir tip düşünün. Böyle birisi var, böyle uzaktan gözetliyor mu, uzaktan bilgimi topluyor ya da işte böyle e, bilmiyorum, hani belki sizden uzakta bir yerde olabilir ya da işte sizin, sizden çok uzakta değildir de hani görüşmüyorsunuzdur, konuşmuyorsunuzdur, belki böyle bir durum da olabilir. E, illa küslük anlamında değil. E, görüşmeyi tercih etmediğiniz birisi galiba bu. Haklısınız da. E, iki ayrı yerden hmm, arka arkaya güzel haber alacaksınız. Bu hani e, ilerleme ya da işte bir arka, hani böyle bir arka arkaya kapılar açacak, kısmetler açacak dediğimiz şeyin dışında. İki, beklediğiniz haber varsa özellikle iki tane, hani o gelecek, arkasından o gelecek. Sanki bu dönemde sizin arka arkaya bir şeyleriniz olacak. Güzel güzel şeyleriniz olacak. Diyorum ya, motivasyonunuzu düşürmeyin. Ee, enerjinizi yüksek tutun. Yani böyle karamsarlığa kapılmayın. Karamsarlığa kapıldığınız zaman böyle sanki hiçbir şey gelmiyormuş, olmuyormuş gibi hissine kapılıyorsunuz. Hakikaten böyle de olur yani. Kalben çok seviniyorsunuz. Mutluluk verici bir haber alacaksınız. Böyle havalara uçacaksınız. Bir de yaptığınız bir şey size geri dönüyor. Güzel anlamda. İşte birine bir iyilik mi yaptınız, geri dönecek. İşte birine bir iyilik yapmışsınızdır, unutmuşsunuzdur bile. İşte o kişi karşınıza çıkabilir. İşte sen bana bunu yapmıştın. İşte şimdi ben de sana yardım ediyorum, etmek istiyorum diyebilir. Ya da ne bileyim birinin ihtiyacınızı görürsünüz. Maddi, manevi neyse bu. Destek sağlamışsınızdır. Güzel gelişmeler var. Ee, tekrar e, bence eğer böyle şeyler yap, yapıyorsanız, yaptıysanız da tekrar devam edin. Yani sadaka verin, iyilik yapın. Gerçekten insanı hem mutlu ediyor hem yollarını açıyor. Size de böyle sanki böyle birine iyilik yapmışsınız, bir ufak bir para vermeniz bile e, bir sadakadır ve işte o kişiye çok ihtiyacı varmış. E, bu onu rahatlatmış, dua da etmiş olabilir belki yüzünüze karşı da. Atıyorum biri bir şey satıyor, ondan aldınız. Böyle güzel e, şey durumlar var hayatınızda. Araba almak gibi bir isteğiniz varsa bunu gerçekleştir, gerçekleştireceksiniz. Hiç merak etmeyin. Ya tamam hemen ha bir ay sonra falan diyemem. Birazcık yani e, e, hani sene sonuna doğru olabilir, önümüzdeki senenin başı da olabilir bilmiyorum ama siz de böyle hani hemen şurada bir yerde görmedim bunu. Biraz daha ileride gördüm. Yani bu diyorum ya, sene sonuna doğru bile olabilir. Bir araba konu gündeminizde. Bu çok istediğiniz bir şey. Araba çok istiyorsunuz, alabilirsiniz İnşallah. Ee, arabanızı değiştirmek istiyorsunuz, çok istiyorsunuz, değiştirebilirsiniz. Yani böyle e, Sevineceğiniz arabayla ilgili bir e, güzel bir haber var. Ya diyorum ya, öyle bir şey olursa zaten <laughs> araba da alabilirsiniz. Paranız yoksa da, şimdiden bahsediyorum yoksa da diye. Yani iş yapıyorsunuzdur. Bir, bir işleriniz öyle bir açılacak ki yani siz bile şaşıracaksınız. Yani insanlar da şunu diyecek, ya bunu, bunu nasıl aldı, arabayı nasıl aldı falan diyecek kadar. Yani ne iş yapıyorsanız doğru dürüst, düzgün yaptığınız sürece ve e, tabii emek verdiğiniz sürece diyelim. Havadan bir şey gelmiyor herhalde, araba maraba. Havadan araba maraba para da gelince başka bir şey vardır <laughs> mutlaka onda. Yani bu biraz e, aslında siz de bazı şeyleri yani böyle bir e, emek harcıyorsanız, işte biraz sizin içinizde bile ışık varsa, ya ben bundan yürüyebilirim, ya ben buradan para kazanırım diyorsanız zaten hislerinize de güvenin. Oradan para kazanacaksınız demektir. İnşallah Allah'ın izniyle sevgili akrepler. Güzel zamanlar var. Siz arkanıza bakmayın. Yani eskiyi unutun, takılıp kalmayın yeter ki ve yolunuzda ilerleyin. Bakın gerçekten çok güzel haberler, böyle arka arkaya alacağınız güzellikler var. A harfi biri tıknaz, kilolu birisinden haber var. A, E harfi de var mı? A ve E gibi yan yana çıkmış ama. Bunlar iki kişi de olabilir. Birinde A, birinde E ama ikisi de aynı boyda gibi, tıknaz. Kısa boylu hatta. Güzel gerçekten e, sizin e, hayatınızda güzel değişiklikler olacak sevgili akrepler. Ama şunu düşünmeyin lütfen. Yani işte benim hayatımda da ne olacak, ne olabilir ki falan diye düşünmeyin. Zaten bunu düşünüyorsanız bir sıfır geriye atıyorsunuz kendinize. E, ilerlemek için yani kafanızda bir fikir varsa ya da yapıyorsanız da, yani yapanlar için de geçerli, fikir olanlar için de geçerli. Hayata geçirin, yapanlar ilerlesin, devam etsin. Önünüz açık. Yani e, ev hanımısınızdır, bir şey yapmak istiyorsunuz, e, bunu internetten satışını yapmak istiyorsunuz. Korkmayın, etrafınızdakilerden etkilenmeyin, hayata geçirin. Yani aman ne yapacaksın ki, ay artık bu saatten sonra o işi mi yapacaksın, onunla mı uğraşacaksın de, diyenlere aldırış etmeyin bence. Bakın yine söylüyorum, siz kendi iç sesinize güvenin. O sizi yönlendirecektir. Yani e, ben buradan ilerlerim diyorsanız kesinlikle ilerlersiniz Allah'ın izniyle, e, çalışırsınız da. Ama işte ben İşte bir şey olmaz ya, ben bunu yapamam diyorsanız yapamıyorsunuzdur herhalde, bilmiyorum ama e, biraz e, kendinize güvenin. Yani etraftakilerden de etkileniyor olabilirsiniz ama hiç bence dinlemeyin. Sonra bu kişiler şey diyebilir size. Aa sen nasıl başardın ya, nasıl becerdin bu? Ya buna bak, kendi aralarında konuşuyor. Bunu nasıl halletti, nasıl becerdi, nasıl yükseldi falan. İşte nasıl bu paraları kazandı diyebilirler. Ağızlarını bu sefer ee, yani büzmek <laughs> lazım diyeceğim ama ee, negatif, yani bir şeye girişirsin, engellerler, dedikodu yaparlar. Başarırsınız, bunun dedikodusunu yaparlar. Sıkıcı insanlar. Keşke e, bu tip insanlar da böyle bir şeylerle uğraşsalar da milletle uğraşmasalar. Değil mi? Siz de onun için hiç dinlemeyin bence valla. Ya zaten kimin ne mal olduğunu çok iyi anlarsınız, bilirsiniz. Hiç e, konuşturmayın bile. Bir de bazıları böyle konuştukça bu böyle hani bir nezaketten konuşup dinledikçe falan ya da bir şey anlattıkça yorum yapıyor ya. Mesela e, bir şey diyemiyorsunuz nezaketen. O da kendi bir şey zannediyor. E, siz ileriye doğru odaklanın. Geçmişi unutun. Geçmişe takılı kalmayın yapılanlarla. Zaten önünüz açılacaktır. Allah'ın izniyle gerçekten çok çok güzel haberler, ilerlemeler olacak hayatınızda. Çünkü bazı sıkıntılar atlatmışsınız, bazı zorluklar çekmişsiniz. Bakın özellikle böyle olan akrepler için müthiş bir ödül olacak inşallah. Allah'ın izniyle diyelim. Ee, kesinlikle e, işte ben hani şöyle olacak, kesin olacak falan demem. Allah'ın izniyle. E, bir, bir de bunun içinde şey de var. Dua da var. İsterim yani hepiniz için, hepimiz için. Herkes bence birbiri için dua etsin. Bu zaten böyle bu sınavlardan sonra yani isyan da etmemişsiniz, ilerlemişseniz doğru bir şekilde kazanırsınız da. Bu herkes için geçerli, sizin için de geçerli. Ee, güzel yani yolunuzda e, Allah bahtınızı açık etsin. Bütün kalbimle söylüyorum. Tüm duası olanların duaları kabul olsun. Ama ilk önce bir kalbi güzel olanların e, duaları <laughs> kabul olsun diyeyim. Zaten onu da Allah bilir. İçini biz bilemeyiz kimin ne olduğunu. E, oynayanlar var, dili başka olanlar var. Allah herkesin gönlüne göre versin. Sevgili akrepler, ya e, sizden ricam arkaya bakmayın. Önünüzdeki yol açık ve ilerleyin. İnşallah sevgili akrepler sizi durduramayacak kimse. Hoşça kalın.